Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 80 günde Türkçe kampına bomba gibi devam ediyoruz. Hiç fre vermeden her gün böyle dolu dolu çok önemli videolarla inşallah yanınızda olmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Şimdi ne var hocam? 80 günde Türkçe kampının 5. gününde sözcükte yapıyı konuşacağız. Sözcükte yapı 1. videoda kökü ve eki tüm detaylarıyla konuşacağız. Arkadaşlar konularda asla ya bu çıkar bu çıkmaz bunu anlatmayalım şuna değinmeyelim gibi bir şey görmeyeceksiniz. Her sene olduğu gibi yine satır satır sanki yani her konu, işleyeceğimiz her konu sınavda tamamen sorulacakmış, mutlaka gelecekmiş edasıyla işlenecek. Tüm ayrıntılarına değinilecek, içiniz o anlamda rahat olsun. Bunu şu yüzden söylüyorum. Sözcükte yapı biraz böyle sağlam bir konudur. Yani hani ses bilgisi eyvallah, biraz çalışmayla, tekrarla, örnekleri biraz biraz böyle cebe koymakla halledilebilir ama sözcükte yapı çok ciddi uygulama gerektirir. Çok ciddi sayıda uygulama yapmadığınız müddetçe yol alamazsınız, kök bulmakta zorlanabilirsiniz, ekleri ayırt edemeyebilirsiniz, çekim mi yapım mı, çekimse hangisi falan. İşte bunları halletmeniz bol bol uygulamaya bakıyor. Aman dikkat arkadaşlar. Sözcükte yapı birinci video. Başlayalım mı? Kökü konuşacağız, eki konuşacağız. Hadi kökle başlayalım da işi bitirelim hocam. İşi kökünden hallediyoruz hocam. Kök dedik, sözcüğün genel anlamından asla uzaklaşmak yok arkadaşlar. Kök dediğimiz şey bu. Yani bir sözcüğün köküne inerken bakın dikkat. Sözcüğün genelindeki anlama bakarak hareket ediyoruz. Öyle kafamıza göre mesela balıkçılar kelimesi, hocam bal diye bir sözcük var. Anlamlı en küçük yapısı köktür. Bunun kökü baldır dersen vallahi diyecek bir şey bulamam. Vallahi billahi diyecek bir şey bulamam. Video burada biter. Kapatıp gideriz burada. Şimdi bal kelimesiyle balıkçılar arasında, balıkçı arasında anlam ilişkisi yok. Doğal olarak balıkçıların kökü balık olsun be arkadaş, dikkat. Doğal olarak ne yapıyoruz? Bir sözcüğün köküne inerken sözcüğün genelindeki anlamdan kopmamaya çalışıyoruz. Koptuğun an bitti. Artık köke gidemezsin. Dikkat. Mesela kolaylaştırdı. Şimdi kol diye bir şey var canım. Anlamlı en küçük yapısı bu. Bunun kolla kolaylaştırmak arasında nasıl bir anlam ilişkisi var? Zerre kadar uzak yakın alakası yok. Doğal olarak bu kelimenin kökü kolay. Görev kelimesinin kökü de görmek arkadaşlar. Ben hem zor köklerde söyleyeceğim bunu hem de uygulamalarda çok göreceksiniz. Hatta fasiküllerde de var. Görev kelimesine çok önem veriyorum. Çok çok önemli bir kelime arkadaşlar. Genelde bunun kökünü düşünmekte zorlanabiliyoruz çünkü. Ha, görmek deyince hocam nasıl görmek? Ne alaka? Haklı olarak öğrenci bunu söylüyor. Ama iş görmek gibi düşünün. Bu evin bütün işlerini ben gördüm gibi. İş görmezlik raporu gibi. Tamam, oradaki görmekten bahsediyoruz. Doğal olarak görev kelimesinin kökü de tabii ki görmek olacak. Yani bir sözcüğün köküne inerken aman dikkat arkadaşlar. Lütfen anlam bağını koparmamaya çalışın. Hocam ben kök bulmakta zorlanıyorum. İşte sen bunun için zorlanıyordun. Artık sorun kalmadı. Ama kök tabii ki bu bir sayfayla hallolmayacak. Gelin isterseniz tüm ayrıntılarını konuşalım. Kök dediğimiz zaman bakın çaylar yudumlansın. Kök dediğimiz zaman tam 5 başlık göreceksiniz. Bir altıncısı yok. 5.
İsim kökü, fiil kökü, ortak kök, sesteş kök ve yansıma kök olmak üzere. Buraya kadar her şey yolunda. Şimdi isim kökü dediğimiz şey mak, mek almayan, yani mastar eki almayan kök demek. Mesela lamba kelimesi. Lamba kelimesi mak mek almaz. Lamba mak, lamba mek diye bir kelime yok. İsim köküdür. Duvar kelimesi mak mek almaz. Duvar mak, duvar mek diyemezsin. İsim köküdür. Çeşme mak, çeşme mek diyemezsin. Bir sözcük mak mek almıyor ise biz o köke isim kökü diyoruz. Daha onlarca örnek sayabiliriz. Peki mak mek alıyorsa işte ona da fiil kökü diyoruz. Gitmek, bulmak, koşmak gibi birçok örnek sayılabilir. Buraya kadar her şey yolunda. Şöyle bir kapattık burayı. Şimdi bütün sözcükler, yeryüzündeki bütün sözcükler ya isim köküdür ya fiil köküdür. Bitti. Yani ya isimdir ya fiildir. Başka da yok. Hocam ortak demişsiniz, sesteş, yansıma. Gelin onlara bakalım da ne gibi fark var? Bunları isim mi kabul ediyoruz, fiil mi kabul ediyoruz ona bakalım. Ortak kök dediğimiz şey hem isim hem de fiil olabilen kökler. Mesela ağrı kelimesini ele alalım arkadaşlar. Başımda bir ağrı var cümlesindeki ağrı isimdir değil mi? Çünkü makmek almaz orada. Ama başım ağrıyor dersem artık bakın fiil olmuştur, eylem olmuştur, ağrımak eylemi. Yani anlam aynı, eyvallah. İsim ya da fiil olabiliyor. İşte buna ortak kök ya da hemen buraya ekleyeceğiz arkadaşlar. Kökteş sözcük diyoruz. Tamam, kökteş ya da ortak kök. Cebinizde lütfen kalsın. Güzel. Sesteş dediğimizden farkı ne hocam? Şimdi sesteş de normalde mesela gül. Gülmek olabilir, çiçek olan gül olabilir. Yani bu da isim ya da fiil olarak kullanılıyor. Farkı ne? Sesteşte arkadaşlar anlamlar farklılaşıyor. Ama ortak kökte isim de olsa fiil de olsa anlam aynı anlam. Yani ben ona güveniyorum derken ki güven ile güven kavramına önem verirdi ifadesindeki güven aynı anlamda. İşte o yüzden ona ortak kök diyoruz. Uyuma hocam. Yansıma kök dediğimiz şey ise doğadaki seslerin taklidi. Fıs olur, hav olur, horul horul olur değil mi? Hor olur. Bunu hor diye de yazabilirim. Ek almış haliyle de yazabilirim. Horul diye o da olur. Yani nihayetinde duyulan bir ses olsun arkadaşlar mutlaka. Hemen buradan yani yansıma kökü, yansıma anlamda da konuşacağız ama ses olması gerektiğini vurgulayalım. Hadi o vurguyu yapıp geçelim. Mutlaka ses olmalı, haberiniz olsun. Tamam, bu uyarı önemli. Hadi dayanamadım, dur şunu aktarayım. Mesela mışıl mışıl. Bu bir yansıma değildir arkadaşlar. Çocuk mışıl mışıl uyuyordu. Bu bir ses değil, değil mi? Aman dikkat. Ya da kuşlar ötüştü. Yansımayı çok ayrıntılı konuşacağız inşallah ama sözcükte anlamda içiniz rahat olsun. Burada yine vurgulamış olayım, içimde kalmasın. Ötüşmek mesela yansıma değildir. Çünkü ötüş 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 diye ya da öt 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 diye ses <laughs> duymazsın, o kadar değil hocam ben duyuyorum deme ötüşmeyi. Hepimiz duyuyoruz ama o ötüşme o ötüşme değil. Öt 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 diye bir ses gelmiyor. Ses olması lazım yansıma kökte. Bakın yansıma kök fıs olsun, hav olsun, miyav olsun, bilmem ne olsun. İsimdir nihayetinde. Yansıma köklerin tamamı isim köküdür aynı zamanda, unutmayın. Sesteş kökte isim ya da fiil, ortak kökte isim ya da fiil. Nihayetinde bütün sözcükler ya isim ya da fiil kökü olur. Nasıl gelir? Sınavda altını çizer arkadaşlar. Ben soru tarzları videosunda bunları ayrıntılı anlatacağım. İçiniz rahat olsun soru tarzlarını.
Altını çizer, der ki yukarıdaki numaralı sözcüklerden hangisi kökünün türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Oba deriz orada değil mi? İşte oba dememek için bu videoyu iyice oturtmak lazım. Bence kök tamam. Yani şu an yeryüzündeki bütün sözcüklerin kökünü bulabilirsiniz. Ama öyle alakasız kelimeler var ki hocam ne alaka diyeceksiniz. Yani yazıyorsun mesela işte bilmem ne kökü, ü'ye kadar iniyor adam. Ül kökü, il kökü, al kökü falan. Saçma sapan bunlar kafa karıştırır, işinize yaramaz. Biz kesinlikle hangi sınava hazırlanıyorsak ona göre hareket etmeliyiz. Mesela ÖABT, Öğretmenlik Alan Bilgisi Testinde aman ya Rabbim yani kelimelerin tek sese kadar indirenler var. Yani onlarla işimiz yok arkadaşlar bizim. İçiniz çok rahat olsun. Ne biliyorsanız kök olarak da onu kullanıyorlar. Kafanızı hiç zorlamayın. Hani bana en zor gelen kaldırımın kalkmaktan gelmesi ya da bitkinin bitmekten değil mi? Ya da taraftar kelimesini taraf şeklinde açmak falan. Bunlar artistik mesela. Onun dışında çok da kasmanıza gerek yok. Tamam, çok orijinal. Ben yine zor kökler videosunda ne yapacağım? Tüm bu kafanızda sıkıntı yaratacak örnekleri topladım. Orada da anlatacağım inşallah. Tamam. Peki ortak kök ve sesteş kökü karıştırma demişim arkadaşlar. Sesteş kökte anlam farklı iken ortak kökte anlamın aynı olduğunu az önce söylemiştim zaten. Bunu seri bir şekilde geçiyorum. Bu arada şimdi bazı tabloları tuttum arkadaşlar. Bunu kullanmışım daha önce bu tabloyu. Hiç bozmadım. Tablonun gidişatı aynı çünkü. Bu tabloyu aynen tutuyorum. İçerik tamamen farklı bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şu vurguyu yapacağım. Şimdi ekleri anlatırken hocam ben iyelik ekiyle tamlama eklerini karıştırıyorum. Ya da ilgi ekiyle çokluk gibi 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 birçok şey karışabilir. Bunu da tabii ki karıştırılan ekler. Yani arkadaşlar bütün açıkları düşünerek hareket ediyorum. Her şeyi eksiksiz anlatmaya çalışıyorum ama bir yandan da ya diyorum bu ekle bu eki öğrenci karıştırırsa ne yapacak? İşte onu da karıştırılan ekler videosunda vereceğim. Yani kafanızda hiçbir soru işareti olmasın. Sizden ricam şu arkadaşlar. Beni az çok tanıyorsunuz. İyelik ekini işlerken tutup da sıfattan zamirden bahsetmem. Ya da işte çokluk ekini anlatırken tutup da zarfa edata geçmem. İyelik ekini işliyoruz. Sadece iyeliği öğrenmenizi istiyorum sizden. Yani karıştıracağınız noktaları içiniz çok rahat olsun. Karıştırılan eklerde vereceğim. Çok zor kökler var hocam dediğiniz zaman zor kökler videosunda göreceksiniz. Uygulamalar var, fasiküller var, soru çözümleri var. Yani sözcüklü yapı sadece bir iki videoluk konu anlatımıyla bitmeyecek. Ardından onlarca video gelecek. İçiniz çok rahat olsun. Sizden tek ricam çok dinç bir kafayla iyelik ekini mi anlatıyorum? Neymiş abi? Sadece ona bak. Neyle karıştırdığını düşünme. Onu ben anlatacağım sana. Kafan çok rahat olsun, tamam. Çekim eklerini birazdan konuşacağız ama genel olarak şöyle bir hatırlatmış olalım arkadaşlar. Çekim ekleri aman dikkat etkisiz elemandır. Birazdan tek tek gireceğiz bunlara. İyelik eki, çokluk, tamlama, ilgi, ismin eki, kip eki, ek eylem ve kişi eki. İçti kek şifremi biliyorsunuz. 100 yıldır kullandığım şifre bu. İçti kek. Tamam. İçti kısmı yani şu kısım isme gelen çekim ekleridir. Şu kısımda kek kısmı da fiile gelen çekim ekleridir arkadaşlar. Fiile gelir diye şöyle yazayım. Burada ek eylem hem isme hem fiile gelen tek istisnai çekim ekidir. Yapım eklerine baktığımız zamansa isimden isim, isimden fiil, fiilden fiil, fiilden isim yapma gibi görevleri olduğunu biliyorsunuz. Bakın yapım eklerinin adı yoktur, görevi vardır. Çekim eklerinin adları vardır. Peki bunlara birazdan ayrıntılı bir şekilde tek tek değineceğiz. Ama sorulmaz da ya yine de hani belli olmaz diyeceğimiz iki tane ek var. Bir tanesi vasıta ekidir. Arabayla, çantasıyla gibi böyle araç anlamı katan.
Bir tanesi de eşlik ekidir. Cace, işte bence, sence gibi, yani bana göre, görelik anlamı katan. Cebinizde kalsın. Yarın bir gün soru çözerken C şıkkında vasıta ekini görürsek bu nereden çıktı demeyelim. Tamam, cepte kalsın. Çok çok önemli. Gelin isterseniz ekleri tek tek konuşmaya başlayalım. Acelemiz yok. Sağlam bir video bizi bekliyor. Dolu dolu bir video bizi bekliyor. Arkamıza yaslanalım. Çayımızı ufak ufak yudumlarken başlayalım artık çekim eklerine. Çekim eklerini 100 yıldır nasıl anlatıyoruz? Etkisiz diye anlatıyoruz. Etkisiz eklerdir. Yani ne tür değişikliği yaparlar ne de anlam değişikliği. Hiçbir değişiklik meydana getirmezler. Gelin isterseniz çekim eklerinin ilki olan, isme gelen çekim eklerinin ilki olan iyelik ekini konuşalım. İyelik eki dediğimiz şey mutlaka ama mutlaka aitlik anlamı katar. Bana ait, sana ait, ona ait, bize ait anlamları katacak ve mutlaka isme gelecek. Hatırlayacaksınız geçen senelerde yaptığım taktik şudur. İyelik ekini üyelik, yani üye olmak, ait olmaktan hatırlamanızda büyük fayda var. Sözüm, benim sözüm, sözün, senin sözün. Yani mutlaka bunların başına benim, senin getirmelisiniz. Ancak o zaman bu altını çizdiklerimiz iyelik eki olur. Ya da onun sözü ya da bizim sözümüz, sizin sözünüz ya da onların sözleri gibi. Mutlaka bu M'lerin, N'lerin, I, I, U, Ü'lerin bazen ek olmayabilir üçüncü tekilde biliyorsunuz. Ya da bu mızmizlerin, nıznizlerin, larılerin olması için, tamamının iyelik eki kabul edilmesi için başına mutlaka benim, senin, onun, bizim, sizin, onların geliyor ya da getirilmiş olması zorunludur. Mutlaka isme gelir, bunu unutmayınız. Ha ben yani karıştırılan eklerde detaylara daha da gireceğim ama hani şu gibi bir detay mesela iyelik ekiyle şahıs ekini gibi bunları konuşacağız yine ama burada da yeri gelmişken vermek istiyorum arkadaşlar, dayanamıyorum. Baktım ve kitabım. Şimdi vasat bir öğrenci böyle ortalama ya da hadi ortalamanın çok çok altında olsun. Bayağı bir çıtayı aşağı çekelim. Zayıf bir öğrenci, böyle iyelik eki, şahıs eki az çok bilen bir öğrenci baktığı zaman şu ikisini mümkün değil ayırt edemez. Mümkün değil. Yani ım, imi görüyor, m'yi görüyor. Ulan baktım, yaptım, kitabım, gittim, geldim falan. Aynı gibi, her şey aynı gibi. Azıcık şöyle ortalamanın üzerine çıkan bir öğrenci şunu fark ediyor. Ya kitap isim, bakmak fiil, iyelik eki isme geliyordu. Ha benim kitabım. Bu ne? Ben baktım. Ha benim, senin, onun geliyordu başına. İyelik ekiyle şahıs ekini bu şekilde ayırt edebiliriz. Şahıs ekini konuşacağız birazdan. Ben, sen, o, biz, siz, onlar getirilir sözcüğün başına o bulunurken, ama iyelik eki getirilirken o bulunurken benim, senin, onun, bizim, sizin, onların olur. Fiil köklüyse şahıs, isim köklüyse iyelik eki çok rahat denilebilir o eke. Gel güzel taktik, gel, çok çok önemli. Tamlanan eki. Konuşacağız, hepsinin zamanı geliyor. Eşittir iyelik ekine.
Tamam yani hani kapının kulu var ya, kulu diyorum. Kapının kolu var ya, camın kulpu diyecektim ben. Kapının kolu var ya, 100 yıllık örnek. İşte oradaki UÜ'den bahsediyoruz. Ya da arabanın camı bak. Nın nin tamlayan, ı i tamlanan. İşte bu tamlanan eki iyelik ekidir aynı zamanda. Bunu lütfen unutmayın. Bence bu altın değerinde bir taktiktir. Böyle ara ara konu sonlarına veriyorum ama kesinlikle cebinizde kalmalı arkadaşlar. Çokluk ekini hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Bilmeyenimiz eminim yoktur. Larler eki. Ama defterler, masalar demek yetmez. Çokluk eki ya da tokluk diyelim adı. Çokluk eki hocam birçok anlam katabilir. O anlamda önemli. Mesela sarf ettiği sözler. Çokluk. Elbiselerini. Çokluk. Ali Beyler teşrif etmişler. Bakın burası şahıs ikincilerimiz ama burası çokluk eki olmakla birlikte burada bir dalga var sanki. Değil mi? Bir alay var. Ali Beyler teşrif etmişler. Ya da tam tersi bir saygı da olabilir değil mi? Ali Beyler teşrif etmişler. Gibi gibi gibi. Yani çokluk anlamı katar. İşte ne bileyim böyle saygı olabilir, alay olabilir, ince bir böyle ironi olur, dokundurma olur. Ya da tam tersini kastetmek olur. Ya her şey olabilir. Çokluk eki abartı anlamı da katabilir değil mi? Kanlar içinde falan diye. Bu tarz anlam sorusuna da hazır olmanızda fayda var. Yani çokluk ekini anlamla birlikte sorabilir ÖSYM. Aman dikkat olur mu? Peki devam ediyoruz. Tamlama eki. Tamlama eki tamlama konusunda konuşulur. Yani isim konusunda tamlamaları işlerken tamlamalar için ayrı bir video günümüzde olacak inşallah. Ama burada ekleri konuşuyoruz. Bütün ekleri size aktarmak zorundayım. Tamlayan eki ın, in, un, ün ya da başına kaynaştırma ünsüzü gelerek nın, nin, nun, nün şeklinde olabilir. Tamlanan eki ise ı, i, u, ü ya da kaynaştırma ünsüzü gelerek s, si, su, sü şeklinde karşımıza gelebilir. Şu an böyle bilmeniz yetecek arkadaşlar. İlgi eki dediğimiz şey ise tamlayan ekinin ta kendisidir. Hatırlayacaksınız. Tamlanan için az önce iyelik demiştik. Tamlayan için de ilgi eki diyoruz. Mesela sözlerimin tesiri. Sözlerimin ın in tamlayan ekidir. İlgi ekidir. Yani sözler ve tesir arasında, bu iki sözcük arasında ilgi kurar adeta. Düşüncelerimin sınırı. In in bitti. Tamlayan ekidir. İlgi ekinin ta kendisidir. Hiçbir soru işareti yok arkadaşlar. Gayet net ilgi eki. Peki devam. İsmin hal ekleri. Hocam halin şu a'sının üzerine şapkamızı da koyalım. Ha. İsmin hal ekleri diğer adıyla ad durum ekleri sınav adıdır arkadaşlar. Ad durum ekleri sınavda sorulduğu, sorulmaya müsaittir, sorulacaktır. Yine adlarını konuşacağız. Detaylar tabii ki hemen ardından gelecek. Yalın isim dediğimiz şey herhangi bir hal eki almamış halidir. Mesela masa ya da kitaplık. Bu da yalın isimdir. Hocam nasıl yalın isim ya? Yapım eki var burada. Ya basit isimle yalın isim karıştırıyorsun değil mi? Dikkat. Yalın isim dediğim şey hal eki almamış. Kitaplıkta hal eki var mı? E hali, D hali, den hali, I, I hali yok. O zaman yalın isimdir. Dikkat. Yönelme ya da yaklaşma diye de bilinen masaya AE eki. Bulunma ya da kalma olarak bilinen masada. Nerede? Masada değil mi?
Belirtme ya da yükleme hali olarak da bilinen I, I, U, Ü, ayrılma, çıkma, uzaklaşma gibi adlarla da anılan danden eki ismin hal ekleri arasında. Lütfen bu ekleri unutmayın, olur mu? Adlarını çok iyi bilin arkadaşlar. İsmin hal ekleri de soru olmaya çok müsaittir. Aman dikkat. Haydi taktik gelsin. Hal ekleri yapım ekine dönüşebilir arkadaşlar. Bu ne demek? Mesela evden derken danden hal ekiydi ama sudan bahaneler, sudan sebepler derken artık danden eki bir yapım eki olmuştur. Bildiğimiz su anlamını yitirmiştir. Yeni bir anlam katmıştır. Ya da gözde öğrenci derken buradaki dade bulunma hali falan değildir. Yani gözde bulunan, evde, okulda bulunan mı bu? Hayır canım, gözde seçkin, çalışkan, beğenilen doğal olarak yapım ekidir artık bu iki ekte, bu iki örnekte. Peki taktikler bitmiyor. Hal eki olan bir danden var biliyorsunuz. Ayrılma hal eki. Evden, okuldan, şuradan, buradan. Ha, o tamlayan görevinde kullanılabilir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi? Aşağıdakilerin hangisi? Ders notlarımda göreceksiniz bu örnekler önemli. Aşağıdakilerin hangisi bakın tamlayan eki olarak kullanılmış. Ya da çocuklardan biri, çocukların biri demek istiyor. Yine tamlayan eki olarak kullanılmış. Bence altın değerinde vurgular arkadaşlar bunlar. Lütfen bunları es geçmeyin. Ha hocam biliyorum falan demeyin. Çok çok önemlidir, cepte kalsın. Taktikler bitmiyor hocam. Konu derin demiştim. Taktikler de bir o kadar çok. Taktik bir diğeri. Dikkat, taktik 3 diyelim haydi buna. Ayrılma durum eki var ya danden. Zaman zaman neden sonuç anlamı da katabilir arkadaşlar. Mesela hep evden okuldan çıkmak gelmek anlamı taşımaz. Bazen de gürültüden pek çalışamadım. Yani gürültüden dolayı anlamını da katabiliyormuş. Tamam, hangisinde farklı bir anlam katmıştır falan derse hazır olmanızda büyük fayda var. Sözcüklü yapıya devam ediyoruz. Aman ya Rabbim, daha birinci video bitecek. Gün içinde ikinci video gelecek hemen ardından. Arda arda atıyorum biliyorsunuz. Yarın uygula şeyi var bunun. Karıştırılan ekler videosu var. Sonra zor ekler var. Sonra uygulamaları var yarın bir gün bunun. Onlarca uygulama, bir de onlarca soru çözümü var. Fasiküllerden ödevlendirmeler de var. Ah, bu sene soru kaçarsa artık affetmem. Haber kipi ve dilek kipi. Hani şu dilek şart dediğimiz yüzyıldır büyük hatadır. Dilek şart diye bir şey yok. Dilek istek diye de bir şey yok. Dilek, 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 dilek kipi. Bunu tasarlama olarak da adlandırabiliriz. Haber içinde bildirme diyebiliriz. Her neyse, döndüm derse. Şimdiki zaman, geniş zaman, gelecek zaman ve geçmiş zaman. Geçmiş zaman, geçmiş zaman da olur. Geçmiş zaman kendi içerisinde duyulan geçmiş zamanmışmış değil mi? Rivayet vesaire deriz. Ya da görülen geçmiş zaman. Dıdi şeklinde karşımıza gelebilir arkadaşlar. Lütfen ama lütfen unutmayın, olur mu? Bunlar haber kipleri. Dilek tasarlama kipleri ise gereklilik, istek, şart ve emir olarak bilinecek. Ekler neler hocam? Şimdiki zaman eki yor biliyorsunuz. Geniş zaman eki r, ar, er. Gelecek zaman eki acak, ecek. Geçmiş zamanda duyulanınki mış miş. Görüleninki ise dıdi, yaptı, etti, gitti, geldi.
Peki dilek kipleri nelerdi? Gereklilik kipi dediğimiz şey malı meli. İstek kipi dediğimiz şey arkadaşlar aman dikkat sağ deme, gözünü seveyim sağ deme, bir sağ dediğin gibi sanki. A, E, geleyim gideyim, aman dikkat. Şart kipi sağ, emir kipinin ise herhangi bir eki yok. Yap, et olabileceği gibi yapsın, etsin de olabilir. Hatta biraz daha kibarlık boyutunda yapınız, ediniz de yine emir kipine girer. Şimdi kip ekleri eylem konusunun başlığıdır arkadaşlar biliyorsunuz. Ben sırf ekleri anlatmak için bunu buraya kattım. Normalde eylemde kip başlığı altında fazlasıyla konuşacağız. Haberiniz olsun. Tamam. Hadi geçtim bunu da. Ek eylem, ek fiil nedir hocam o? Aslında ek fiil, ek eylem dediğim şey budur. İmek. Şu makmek anlamına geliyor ya alt çizgi. Neyse imek hocam. Alt çizgi olmasın, o normal kısa çizgi gibi düşün onu. İmek diyelim ona. İmektir aslında ek eylem. Ama biz onu idi, imiş, ise, iseyi bir daha yazmışım. Tırtir değil mi? Zaman zaman da ken, iken şeklinde arkadaşlar görürüz. Ek eylem budur. Nasıl anlarız? Görevleri nelerdir? Gelin ek eylemi her şeyle konuşmaya devam edelim. Ek eylemin görevlerine baktığımız zaman önce isme gelip yüklem yaptığını bir konuşalım isterseniz. Güzel kelimesi tek başına isimken güzel idi olmuş. Yani hocam idi ek eylemi gelmiş, güzeldi olarak kullanılmış. Yüklem olmuş. Artık bir yargı belirtiyor. Az önce isim olan sözcük değil mi? Ev, eviymiş. Kolay, kolaydı. Yani tek başına isim olarak kullandığımız bir sözcük ek eylem geldiğinde yüklem olabiliyormuş. Fiile geldiği zamansa birleşik zaman yapar. Yine birleşik zaman konusu eylem konusudur. Bunları sık sık söylüyorum ki hocam birleşik zaman diyorsun da ne demek bu? Olmasın. Çok çok ileride eylem konusunda konuşacağız. Şu an sadece ana başlığı, alt başlığı, birkaç örneğini cebine koyarsan bu konuları yeri geldiği zaman çok daha iyi oturtacaksın. Yazıyor idi. Gidecek idi. Bilir ise, bakın idi imiş ise ek eylem var, birleşik zaman var. Bilenler için şu ayrıntıyı vermek istiyorum sadece. Yazıyordu mesela, şimdiki zamanın hikayesi gidecekti. Gelecek zamanın hikayesi bilirse geniş zamanın şartı gibi adlandırıldığında unutmayınız. Tamam. İken ek eylemi çok nadir kullanılır arkadaşlar. İşte oradayken, buradayken vesaire. Bir de az önce söylediğim, az önceki sayfada vurguladığım tırtir var. Ek eylemin geniş zamanı olarak da bilinir. Bildirme eki olarak da bilinir. Tamam, lütfen bunu da unutmayınız. Tekrar ediyorum. Tırtir eki ek eylemin geniş zamanı olarak da bilinir. Bildirme eki olarak da bilinir. Bakın haber bildirme kipleriyle karışmasın. Bildirme eki diyoruz. Aman dikkat. Peki hocam ne bekliyor başka bizi? Kişi ekleri, şahıs ekleri bekliyor. Mutlaka ama mutlaka fiile geldiğini cebine koymanda büyük fayda var. Fiile geliyor abi, başka hiçbir şey gelmiyor. Gayet net. Gördüm. Yani ben gördüm ben. Gördün yani hocam sen gördün. Gördü. Bakın burada ek kullanılmamış. O gördü. Biz gördük. Bakın dikkat. Siz gördünüz. Onlar gördüler. Hocam ben şahısla bu kişi ekiyle yani çokluğu karıştırır mıyım? Karıştırılan eklerde anlatacağım ama hadi dayanamıyoruz yine vurgulayalım. Karışmaz çünkü kişi eki, şahıs eki mutlaka fiile gelir.
Ama defterler diyorsan sen artık isme gelmiştir bu larler ve çokluk ekidir. Bakın buradaki larler isme geldiği için çokluk, buradaki larler fiile geldiği için görmek fiiline, gitmek fiiline, bakmak fiiline şahıs eki. Bu kadar basit arkadaşlar. Hiçbir soru işareti yok. Peki şimdi ne yapmalıyız? Henüz bitmedi arkadaşlar konumuz. İkinci videoda da yapım eklerinin görevlerini konuşacağız. Yapısına göre sözcükleri konuşacağız. Gövde, gövdeden türemiş sözcük. Yani sözcüklü yapı devam ediyor. Çok çok önemli başlıklar var ikinci videoda da. Ama ben hemen şu fasikülleri sizlere hatırlatacağım. Ses bilgisi kısmını artık kopardınız, hallettiniz, onu geride bıraktınız. Ya da çözüyorsanız mutlaka devam edin, bırakmayın arkadaşlar. Şimdi sıra geldi sözcüklü yapıyla birlikte sözcüklü yapı fasikülüne. Bugün itibariyle bu fasikülü elinize alıp en azından şöyle bir 1-2 sayfa kök bulma, işte ne bileyim artık böyle eklerine ayırma gibi uygulamaları şu 1-2 sayfalık kısmı rahatlıkla kurcalayabilirsiniz. Ben karıştırılan ekler ve zor kökler videosundan sonra uygulama videoları atacağım. Siz o güne kadar mutlaka bunları kurcalayın, 1-2 sayfa en azından zorlayın. Uygulama videolarımdan sonra artık daha da hız kazanabilirsiniz. Daha da ilerleyebilirsiniz. Soru çözümü videomdan sonra da artık sözcüklü yapı fasikülünü tam anlamıyla bitirmiş olmanızda büyük fayda var arkadaşlar. Ama şu fasikül artık bir tarafta mutlaka beklesin. Artık sözcüklü yapıya geçtik. Arada bir şöyle açıp bakmanızda, bir iki örneği kurcalamanızda büyük fayda var. Ben hazırım hocam hallettim diyenler tabii ki fasikülün üzerine gitsin bitirsin. Ama benimle birlikte başlayan, sıfırdan başlayan öğrenciler lütfen yavaş yavaş ilerlesin, acele etmesin. Çünkü sözcüklü yapının en az bir 5-6 günü daha var. Çok rahat bu fasikül bu hafta içerisinde biter. Bu bir haftalık süre içerisinde. Peki uzattım. O zaman ne yapıyoruz? İkinci videoda görüşeceğiz. Pür dikkat ikinci videoyu da izlemeyi, takip etmeyi unutmayın ki karıştırılan ekler videosunda bu ek neydi, şu ek neydi olmasın. Uygulamalarda hiç sorun çıkmasın. O zaman ikinci videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.